Ya. Bu ayeti celileye karşı siz Allah'a savaş açıyor musunuz, açmıyor musunuz?
Senin gibi insanlar Allah'a savaş açma gücüne sahip değil. Sebahattin, sen bu Allah'ın dinini sindiremezsin.
Allah Allah Allah. Kardeşim ayetten soruyorum. Diyorum ki Bakara iki yüz seksen altıda Mevlamız Allah'tır. Sahibimiz Allah'tır. Senetimiz Allah'tır. Bağışlayanımız Allah'tır. Ayet böyle diyor. Siz minarede diyorsunuz.
Sen peygamberi ortadan kaldıramazsın Sabahattin.
Sahibimiz Muhammed, senetimiz Muhammed, Mevlamız Muhammed demiyor musunuz?
Sabahattin, bu peygamberi sen ortadan kaldıramazsın. Sabahattin, biz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor.
Bir dakika.
Sen kendini boğazını şişirtten zor.
İkinci soru geliyor. Bak ikinci, ikinci mermi geliyor. Bakın ikinci mermi geliyor.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz.
Ahzab suresinin kırkıncı ayeti geliyor. kırk numaralı mermi geliyor.
Sen ayet okuma.
Bak.
Sen necis bir insansın.
Ma kana Muhammedun ebe ahadin min ricalikum.
Karadeniz seni temizlemez.
Ya bir dakika susun ya. İkinci mermiyi sallıyorum ya. Orada da Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena ve senedena ve Mevlana Muhammed'den sonra seyyidin evveline vel ahirin demiyor musunuz?
Mermiyi kendi aklına tut. Kendi aklına.
Kur'an Ahzab kırkıncı mermi size demiyor mu ki o Rasuller, o Allah'ın Resulüdür, Nebilerin de sonuncusudur derken siz niye diyorsunuz ki o hem evveli hem de ahiri? Siz Allah'a niye iftira atıyorsunuz? Hud suresi on sekizde siz cevap alamıyor musunuz? Yunus altmış dokuzdan utanmıyor musunuz?
Allahu Teala Adem ilk ilk yarattığı insan ruh, ruhani ruhaniler, ruhlarda ilk önce Peygamber Efendimiz ruh, ruhunu yarattı.
Uçak savar
Allah Kur'an'da yazmamış.
Böyle bir iftira olur mu ya?
Nereden buldun bunu?
Uçakları atarlar uçak.
Ben sana söylemiyorum nerede buldur. O ilmi sana vermiyorum.
Kur'an'da yazmış mı böyle ilk ruh peygamberin ruhudur?
Sen o ilme layık değilsin.
Aşağıdan uçak savar diye yapmışlar.
Sen
Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan.
ya ayet okuma, okuma.
Allahu Teala Rahman suresinde seni sana okuyor.
O necis ağzınla ayet okuma, okuma.
Sen kalkıyorsun Muhammed'i peygamberlerin evveli, ruhların evveli diye itham ediyorsun.
Evveli ve ahiri zoruna mı gidiyor öyle demin?
Allah'a din öğretiyorsun. Allah diyor benim dinimde böyle bir şey yoktur.
Zoruna mı gidiyor öyle şey dedi. Bunu milyonlarca insan bunu öyle kabul ediyor. Sen bunu değiştiremezsin.
Ya ataları yanlış yolda olsalar da mı? Bu ayeti de mi unuttunuz?
E, atamız yanlış olsa Sabahattin, atamız yanlış yolda da olsa biz Muhammed Resulullah diyoruz.
Ya ta, sizin yolun, sizin yolunun yanlışındayız.
Doğru duvar, hoş geldin.
Sizin yolun yanlışındayız.
İsraf ya, zaman
Evet.
Senin yolun yanlış.
kaybı.
bin dört yüz sene önce küsür gelmiş Muhammed Resulullah.
Peki, peki Kur'an-ı Kerim bin dört yüz seneden beri mi var?
Evet.
Peki Neml süre, Nahl suresinde biz arıya vahyettik. bin dört yüz sene önce arılar ne iş yapardı?
Kur'an-ı Kerim'den önce Allah'ın kitapları vardı. Sabahattin. Diğer pe- diğer peygamberlere.
Kur'an-ı Kerim'den önce Allah'ın kitapları varken İbrahim'in dönemindeki kitabın ismini biliyor musun?
İbrahim Hanif din üzerindeydi. Peygamber Efendimiz de Hanif din üzerindeydi.
Peki İbrahim, İbrahim kavmiyle, İbrahim kendi kavmiyle konuşurken o kavmi demiyor muydu ki elinizdeki Kur'an, elinizdeki Kur'an, Kur'an İbrahim'in döneminden beri yok
İslam'ın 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 karşılığı Hanif dindir. Sabahattin, İslam'ın karşılığı Hanif dindir.
Onlar Allah'tan başka efendiler, rabler edindiler.
muydu?
Biz Allah'tan başka
Ya
Esselamu Aleyküm.